Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekeceğim size. Bugünkü videomuzun konusu blenderımız çalışmıyor. Esasen çalışıyor ama buradaki e, mikseri ve diğer parçaları taktığımız e, kısım deforme olmuş. Size daha yakından göstereyim. Ve e, tutmuyor. O yüzden de hiçbir işimize yaramıyor. Bunun adı dişli kavrama parçası. Bu deformayı, bu parçayı değiştirmeye çalışacağız. E, bunu birlikte yapacağız. Öncelikle blenderımızın arka tarafındaki e, şu yuvarlak kısmı çıkartıyoruz. Evet, burayı sökmeden önce en üstteki daha küçük bir yuvarlak var. Onu çıkartacağız. Mümkün olduğunca ince uçlu bir şeyle yapacağız ki fazla iz kalmasın. Evet. Buradaki üst yuvarlak kapağı çıkardık. Burada gördüğünüz gibi üç tane vida var. Bu bazısında bir olabilir, iki olabilir. Şimdi bu vidayı da söktükten sonra e, diğer kısmı çıkaracağız. Tornavidamızla bu vidaları sökelim. Vidalarını da söktük. Şimdi üstteki diğer parçayı da çıkartalım. Evet. Bunu da bu şekilde ayırdık. Şurubumuz da yanımızda duruyor tabi. Evet. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi zaten burası ayrılıyor kendiliğinden. Bunu dikkatli bir şekilde çıkaracağız. Ama bunu yaparken arka tarafta tırnaklar var. Bunları açarsak daha da kolay olacak. Evet, bakalım.
Tam.
Evet, dediğim gibi bu tırnakları da ittirmek suretiyle buradan hafifçe Evet. Açtık. Blenderımızın içi bu şekilde. Normalde çalışmasında herhangi bir problem yok ama dediğim gibi bu parçayı değiştirmemiz gerekecek. Evet. Şimdi bu motoru buradan çıkartıp bu parçayı çıkaracağız. Eski kırık parçayı. Onun için bakalım. Bunu nasıl çıkaracağız? Evet. Evet. Yavaşça çektik. Motoru çıkardık. Evet. Göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi parçamız bu. Bunu değiştireceğiz. Şimdi bunu evet, parçamız bu. Bunu internetten satın aldık. Çok da pahalı bir parça değil. Bu işlere azıcık eliniz yatkınsa çok da zor olmadan kendiniz de değiştirebilirsiniz. Ben de deneyeceğim tek kendim. Bunu öncelikle buradan yerinden çıkarmamız gerekiyor. Bunu bir yan keski veyahut da ince uçlu bir penseyle yapabilirsiniz. Ben bunu bir kendime ait bir her gün evde kullandığım ince uçlu bir penseyle çıkarmayı deneyeceğim. Evet. Evet, çıktı. Evet, parçamız bu. Kırılan parça. Diğerini onun yerine takacağız şimdi. Aynen olduğu gibi. Ta- parçamızı içine takıp ittiriyoruz. Bu şekilde yerine oturmasını sağlayacağız. Boylarını ölçtük. Boyları yaklaşık. Evet. Aynı parça, doğru parça. Boyları aynı. İyice sıkıştırıyoruz, yerine itiyoruz. Pense veyahut da başka bir yer yardımıyla. Evet. Sanıyorum oldu. Şimdi tekrar yerine takacağız bunu.
Evet arkadaşlar, parçamızı taktık. Motoru da yerine oturtturduk. Şimdi yaptığımız işlemin tersinden başlayarak tekrar e, takacağız. Öncelikle ilk önce çıkardığımız bunu parçayı takacağız. Kendi yerlerine, tırnaklarına bu şekilde zaten yerin, yerini bulunca tık tık diye oturuyor. Evet.
Bana şeyi aç. Bu ne? Şu yukarıda. Buraya gel. Bir şey değil. Aşağı. Kardeşim gelmedi ona.
Evet, deneme amaçlı hepsini takmadan bir kısa bir deneme yapacağım. Bakalım parçamız olmuş mu? Evet, parçayı taktık. Şimdi blenderımızın başlığını takarak deneme yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Şimdi kalan parçaları tamamen yeniden takabiliriz. Evet, son kapağı da yerine yerleştiriyoruz. Evet. Makinemiz hazır. Blenderımız bu şekilde tamamlamış olduk. Bu da eski parça. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.